Web sitesi için sayfaları hazırlarken kullanacağımız belki de en çok ve yoğunluğu en fazla olan materyal yazılar olacaktır. Yani metinler olacaktır. Metinleri düzenlerken Adobe Muse içerisinde gerçekten çok işimize yarayacak bir text paneli var. Bu text paneli ile aklınıza gelebilecek birçok düzenlemeyi yapabiliyoruz. Hemen bununla alakalı örneğimize bakalım ve text panelini inceleyelim. Adobe Muse uygulama dosyaları içerisinde metinlerle çalışmak, şablon sayfa Muse dosyasını çift tıklayarak açıyoruz. Açmış olduğumuz sayfada hakkımızda adında sayfa var. Bu sayfayı çift tıklayarak açalım. Açıldığında da zaten sitemiz için de öngörmüş olduğumuz hakkımızda metni için alt bilgi alanı, yani footer'da da zaten vardı. Hakkımızda başlığı altında Dry Plus nasıl çalışıyoruz ve neden biz başlıklarımız vardı. Bu başlıkları üzerinde text paneliyle nasıl düzenleyebileceğimizi göreceğiz. Öncelikli olarak penceremi tam ekran yapıyorum ve daha sonra hemen buradaki ilk metin kutusunu Selection Tool'la seçtikten sonra dikkat ederseniz Options paneli tamamen değişiyor. Bu Options paneli şu andaki değişmiş olan yapısı bir metin kutusu üzerine yapabileceğim işlemleri gösteriyor. Metin kutusuna çift tıklayıp içerindeki yazıyı düzenlemeye başladığımda da text paneli üzerinde görmüş olduğumuz birçok düzenleme burada Options panelinde de görünüyor. Hatta daha fazla bile var. Paragraf ve karakter style panellerinde burada seçim yapabileceğimiz listelerini görebiliyoruz. İlk olarak baktığımızda sol tarafta Text No States yazıyor. Herhangi bir buton olarak düşünmedik zaten buradaki yazımızı. Buradaki yazımız bir başlık. Yazıyı seçerken Komut A ile tamamını seçebilirsiniz. Veya dilerseniz mouse'la da istediğiniz bir bölümünü seçmeniz de mümkün. Text bölümümüz var. Bu text bölümüne baktığımızda yine aynı şekilde bakın text panelinin tamamı yine burada da karşımıza çıkıyor. Sağ tarafa doğru devam edelim. İlk seçimimiz neredeyse bir font seçimi. Web üzerinde kullanabileceğimiz fontlar sınırlıydı. Ancak Cufon adı verilen sistemler ve şu anda Adobe'nin de birçok fontu bulut teknolojisiyle internet üzerine taşıması ve bunu typekit.com sitesi içerisinde toparlaması gerçekten işimizi çok çok kolaylaştırdı. Hele ki Adobe Muse'la tasarım yapıyorsanız ilerleyen bir sonraki derste de göreceğimiz Typekit video eğitiminde de göreceğimiz Add Web Fonts ile Typekit içerisinde bulunan yüzlerce fonttan istediğiniz herhangi birini buraya ekleyebilir ve internet ortamında da rahatlıkla font özelliğini kaybetmeden, yani farklı bir fonta geçiş yapmadan kaydedebilir ve siteniz içerisinde istediğiniz konumda kullanabilirsiniz.
Eğer Adobe Typekit'i veya Cufon gibi bir teknoloji kullanmıyorsanız internet sitesi tasarımı yaparken o zaman buradaki farklı yapıdaki fontları bir PNG dosyası şeklinde almanız gerekiyor. Veya JavaScript uygulamalar var, onlarla birlikte almanız gerekiyor. Onlar da her tarayıcıda, hele ki eski versiyon tarayıcılar kullanıldığında sıkıntılar yaratabiliyor. Burada hemen ilk anda Arial seçili. Çünkü güvenli web fontları var. Yani güvenilir web fontları var. Bu güvenilir web fontlarının ilki zaten Arial. Burada bulunan fontlar hemen her bilgisayarda yüklü olan standartlaşmış fontlar ve web içinde de ağırlıklı olarak kullanılabilen fontlar arasında. Bu fontlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Fontlardan herhangi birini seçtiğinizde bu fonta ait eğer bir bold seçeneği varsa buradaki bold butonu veya italic butonu, altı çizgili yani underline demiş olduğumuz özellik aktif hale gelecektir. Bazı fontlarda bunlar olmuyor. Bazı fontlarda bu özellikler olmuyor. Font seçiminin hemen yanında fontun boyutunu belirleyeceğimiz alandır. Burada peki fontun boyutunu nasıl kullanacağız? Onu da iyi düşünmek gerekiyor. Web için metin stilleri video eğitiminde bunu ayrıntılı olarak değindik. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. 12 punto web için okunabilir bir punto boyutu. 11 punto biraz küçük kalabiliyor. Ancak 13 ya da 14 punto gibi puntolar üzerinde kullanmanızı da tavsiye ederim. Hele ki 14 puntoyu özellikle kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü artık web sitelerine sadece 15 inç, 17 inç veya 21 inç bir monitörle bakmıyoruz artık. Mobil cihazlar üzerinden de web siteleri inceleniyor. Bu incelemeler esnasında bir cep telefonundan da bakabilir, bir tablet cihazdan da bakabilir. O yüzden buradaki font boyutlarını kötü durmayacak şekilde 14 punto, 13, 15 punto gibi boyutlarda kullanabiliriz. Hemen daha sonrasında az önce de söylediğimiz gibi bold, italik ve altı çizgili yapabileceğimiz butonlarımız var. Bunlardan herhangi birini seçtiğinizde seçili olan metin veya metin kutusu hemen o stile dönüşecektir. Evet, sonraki alanlarımız paragraf yapısı. Paragraf hizalaması nasıl olacak? Standart olarak sola yaslı geliyor. İlk hazır değer olarak ortalı yapabiliriz. Sağa yaslı veya genelde buradaki gibi uzun metinler üzerinde kullanılan, paragraf bazındaki metinler üzerinde kullanılan tamamı iki yana yaslı metin tipini kullanabiliriz. Bunlarda dikkat etmenizi tavsiye ederim çünkü bazen aralarda nehirlenmeler dediğimiz tipografik hatalar olabiliyor. Bu paragraf yapısını ve tipografiyi daha iyi öğrenebilmek için tipografinin temelleri video eğitimimizde teorik eğitimlerden izleyebilirsiniz.
Evet, sola yaslı olarak standart değere geri dönüş yapıyoruz ve metin kutusundaki yazılara renk vereceğimiz alan. Burada hemen renk kutucuğuna tıkladığımızda Color Swatches direkt karşımıza çıkıyor. Sağ tarafta Color Picker üzerinden istediğimiz herhangi bir tonu biz de burada oluşturabiliriz. Veya RGB ve Hex olarak istediğimiz herhangi bir rengi de burada direkt değer olarak girmemiz mümkün. Sağ üstteki Sample Color butonuna bastığımızda da bu metinin hangi renge sahip olmasını istediğimizi çalışmamız içerisindeki herhangi bir noktadan alabiliriz. Örneğin sipariş ver butonunun üzerine gelip tıkladığımda metnim buradaki örnek almış olduğum rengin aynısını hemen yazıya uygulamış oldum. Hemen klavyeden Komut Z ile geri dönelim. Çünkü birkaç düzenlememiz daha var. O düzenlemelerimizi yapalım. Metin üzerindeki rengimizi siyah olarak geri çevirelim. Çünkü üzerinde yapacağımız daha değişiklikler var. Daha iyi görmek için burada seçmiş olduğumuz renk birazcık açık bir ton. Renk ayarlamasından sonraki işlemimiz harfler arasındaki espası ayarlayabileceğimiz bir şey. Bu harfler arasındaki espasların çok yakın olmaması gerekiyor. Bazen tipografik düzenlemeler yapıyor olabilirsiniz. Eksi birkaç değer olabilir ama gördüğünüz gibi yani eksi 2 piksellik ya da eksi 2 değeri bile çok fazla. Bir değerinde bile bazı harflerde okunmamaya neden olabilir. O yüzden eğer fontunuzun yapısı da tabii ki de burada önemli. Font aralığı eğer çok dar geliyorsa bunu hemen bir punt olarak artırabiliriz. Ancak şu anda seçmiş olduğumuz fonta göre, standart Arial'e göre buradaki yapı gayet iyi. Satırlar arasındaki boşluğu buradaki leading değeriyle yapabiliriz. Leading değeri %120 olarak ayarlanmış durumda. Bu iyi bir değer. Arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Paragraflarınızda paragraf başı yapmak istediğinizde buradaki indent ayarlamasını kullanıyoruz. Bu ayarlama sayesinde vermiş olduğumuz değer satır başından itibaren ne kadar içeriye gireceğini söylüyor bize. Evet, bu şekilde paragraf başlarında ayarlayabilirsiniz. Buradaki arttır, azalt, yukarı aşağı bakan üçgenlerle, üçgen butonlarla ayarlamanızı yapabilir veya klavyeden manuel olarak değeri de girebilirsiniz. Şu an bu paragraf bir metin kutusu içerisinde. Örneğin şu ortadaki paragrafımız bizim için biraz daha önemli. Bunu italik olarak yapıyorum. Çünkü bir söylemi burada geçiriyoruz. Ayrıca metin kutusu içerisinde de biraz daha içeride başlamasını istiyoruz. Aynı şekilde sağ kenardan da içeriye doğru yine biraz Sıkıştırma yapabiliriz. Şuradaki sit de düşsün. Evet. Buna benzer metin kutusu içerisindeki düzenlemeleri de buradan yapabiliriz. Yine text paneli üzerinde yapabileceğimiz iki önemli özellik daha var. Onlar buradaki ekran genişliğim yetmediği için burada görünmüyor. Hemen text paneli üzerine bakıyoruz. Text paneli üzerinde alt kenarda bulunan iki paragraf arasındaki boşluğu ayarladığımız alan. Bu iki paragraf arasındaki boşluğu ayarlarken iki farklı değerimiz var. Çünkü paragrafı seçmiş olduğumuzda bu paragraftan önceki paragraflar ve paragraftan sonra gelen paragraf aralıklarını ayarlarken iki farklı değere ihtiyacımız olacak. Buna benzer uzun metinlere sahipsek, yani 3-4 paragrafa sahip bir metine sahipsek, bunlardan herhangi birini kullanarak bir değer atamanız yeterli olacaktır. Tabi bu işlemi yaparken metin kutusu içindeki yazıların veya paragrafların tamamını seçmemiz lazım. Bunun için de klavyeden Komut A, evet, burada hemen iki paragraf arasındaki değerimiz 10 piksel olsun ve şuradaki aralıklarımızı da sıfırlayalım. İtalik değerini de kaldıralım. Evet. Alttaki paragrafa baktığımızda üstteki paragraf çok daha düzenli bir yapıya kavuşmuş oldu. Metin kutusundaki düzenlemelerinizi yaptıktan sonra Selection Tool'a geçiş yaparak bu metin kutusu üzerindeki boyutlandırmayı, ki zaten bir paragraf yapısı şeklinde olduğu için haliyle büyütüp küçülttüğünüzde boyutuna göre buradaki paragraf yapısı da değişecektir. Satır sayıları artacaktır haliyle. Buna benzer düzenlemeleri aslında her bir metin kutusu için tek tek yapmıyoruz. Karakter ve paragraf stilleri video eğitimlerinde de anlattığımız gibi metinin yapısına göre, yani başlık mı, bu başlık tabii nasıl bir başlık, büyük başlık mı, altı başlık mı, ona göre veya içerik metin mi, ona göre birer stil atayıp web siteniz içerisinde bütün metinler üzerine de bir standart getirmiş oluyoruz.